Çoğumuz yanakların tek bir kastan ibaret olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii ki tek bir kastan ibaret değil. Kaslar, şuradaki kaslar ve buradaki kaslar, hepsinin görevleri farklıdır. Biraz daha detaya inmek gerekirse yanaklarımızı içeren kaslar burnumuzun hemen yan tarafından başlar, koca bir bölgeyi kapsar. Bazı gülüşler vardır. Tabii şu an abartıyorum. Ya da bazı gülüşler var, daha çok ağzın yan kısımlarını çalıştırır bu şekilde. Aslında daha çok bizim yanak kaslarımızı çalıştırmamız gerekiyor gülerken de. Yani böyle. Buradaki dış bölümler biraz daha yukarı kalkmalı. Daha önceden de bahsetmiştim. Yanaklarımız her zaman yukarı yönü göstermesi lazım. Ha? Ha? Bakın. Bu şekilde yaparsanız gülüşünüzü, yanlara doğru ağzınızı açarsanız öyle. Bakın iyice kare kare bir yüz biçimi oluyor. Kimse istemez. Yanakların bu dış kısımlarını yukarı kaldırmamız lazım. Bakın. Böyle daha güzel, daha diri, daha genç, daha pozitif. Öyle değil mi? Nasıl güldüğünüzde siz de kontrol edebilirsiniz. Sadece parmaklarınızla kontrolü sağlayabilirsiniz. Parmaklarınızı yerleştirin bu kısma ve gülüşünüzü bir kontrol edelim bakalım. Nasıl gülüyorsunuz? Bakın benim yanaklar yukarı doğru çıkıyor. Eğer yukarı doğru bu şekilde hareket ettiriyorsanız kasları, daha çok burun kenarlarındaki kasları kullanıyorsunuz demek. Yani görüntü olarak da bayağı bir negatif ve birazcık <laughs> gülüşlerimiz yanaklarımızın ve yüzümüzün şeklini etkileyebiliyor. Ağzımız aşağı doğru indiği zaman yüzümüzde kare bir biçim alıyor. Biraz daha yanlara doğru etler gelmeye başlıyor ama asıl olması gereken, ideal olan biraz daha üçgenimsi, biraz daha üçgen bir yüze sahip olmak. Arada bu tarz bir aparatla ya da kalemle egzersizlerinizi yapabilirsiniz. Sadece yüzünüzün şeklini değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda modunuzu da değiştiriyorsunuz. Aşağı doğru mu? Yanlara doğru mu? Eğer böyleyse en güzeli. <laughs> Evet, bazılarımızın da gülme çizgileri biraz daha belirgin olur. Onun nedeni de daha çok bu kasları kullanmaktan kaynaklanıyordur. Dolayısıyla buradaki gerginliği birazcık azaltmak adına orta parmakla işaret parmağımızı bir araya getirip böyle hafifçe Gülme çizgilerine doğru hafif dokunuşlarla baskı yapabiliriz. Böylece biraz rahatlatmış oluruz bu bölgeyi de. Buradaki kasları daha çok kullandığımız için nazolabial dediğimiz bu gülme çizgileri daha derin olur ve dudağımızın üst tarafında birazcık daha gerginlik olur. Ne yapmamız gerekiyor? Dilimle içeriden baskılama yapıyorum ya da eliniz temizse